Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok kolay bir makyaj yapacağız. Bu The Balm'ın California paletiyle beraber günlük kış makyajı yapacağız. Bu paletin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Hemen içeriğine bakalım, palette neler var. Bu şekilde gördüğünüz gibi palette çok fazla bir şey yok ama bir makyaj için gerekli bütün her şey bulunmakta. Bir tane allık var. Burada aydınlatıcısı var ve iki tane de far var. Bununla her türlü makyajı yapabilirsiniz. Yani bir makyaj için geçerli her şey bu palette mevcut. Biz bununla beraber günlük kış makyajı yapacağız. Şimdi o zaman başlayalım. İlk önce yüzümle başlıyorum. Günlük bir makyaj olduğu için ben genellikle B B ya da C C kremler tercih ediyorum. Bugün de bir B B krem kullanacağım. Benim şu ara kullanmış olduğum B B krem tabii ki her zamanki gibi Garnier'in B B kremi. Çok güzel aydınlık verdiği için ve kış aylarında da rüzgardan veya yağmurdan, bu sert havalardan yüzümüz çabuk kuruduğundan dolayı bu B B kremi kullanıyorum. Çünkü yapısı çok yağlı, e, sulu bir yapısı var. Dışarı çıktığınız zaman o soğuk rüzgarla beraber, e, vücudunuz, yani yüzünüz kurusa bile çok hafif bunun sayesinde nemli kalabiliyor. Hemen bununla yüzümü hafif bir şekilde, çok az bir şekilde alıp yayıyorum. Evet, hemen e, göz farbazı kullanacağım. Göz farbazı için de ben Flormar'ın bu primer'ını kullanıyorum. E, yapısı çok güzel. Instagram'da da paylaşmıştım. E, gösterdim. Hem aydınlatıcı hem de e, göz farbazı olarak da kullanılıyor. Evet, farbazımı kullandım. Hemen California paletime geçiyorum. İlk önce bu farlarla başlayacağım. Açık olanı göz kapağımın tamamını kriz bölgeme dahil sürüyorum. Evet, bu açık olan ismi e, Bunov Crease diye yazıyor zaten. Hemen bunu alıyorum.
Gözümün tamamını neredeyse geçtim. Şimdi hemen lid olan daha koyusundan alacağım ve gözümün hemen şu kenar kısmına koyacağız. Sonra onu tekrar dağıtacağım. Dağıttıktan sonra bu koyu olan rengi gözümün altına da geçeceğim. Makyaj olduğu için eyeliner yakışacaktır. Eyeliner kullanacağım. Eyeliner'dan da Maybelline'in eyeliner'ı ve kalemi var zaten. Bu Maybelline'in eyeliner'ını çok seviyorum. Ve kesinlikle size de öneririm. Ee, çok güzel yumuşak bir yapısı var. Çok kolay sürülüyor ve çok kalıcı. Hemen bunu sürüyorum ve geliyorum. Evet, e, eyeliner'ımı çektim. Şimdi gözümün iç tarafına siyah kalem çekeceğim. Bu da Note'un e, bu zamandır kullanmış olduğum en favori olan siyah kalemi. Bunu geçiyorum hemen gözümün içinden. Evet, göz makyajım bu şekilde. California paletine göre e, göz makyajımı bu şekilde yaptım. Kenarlarıma koyu kahve, ortasına yani iç kısmına açık kahveyi sürdüm. Bunun dışında e, göz altımı kapatmadım. Hemen göz altımı kapatıyorum. Göz altımda bu pastelin e, stick kapatıcısını kullanacağım. Gayet kolay ve güzel bir kapatıcı. Paletin aydınlatıcı kısmına geçiyorum. Hemen e, bu aydınlatıcının elime süreceğim. Alıyorum. Kaş altıma geçiyorum. Ve fırçamla alıyorum. T bölgeme, burun üstüme, yanak üstüme. Sırada e, California paletindeki allığa geçiyorum. Blush yazan kısmını alıyorum. Blush Blush Real Techniques'in fırçasıyla uyguluyorum.
Makyajın son kısmına geçiyorum. Ee, ruj olarak Essence'in bu Come Natural olan rujunu kullanacağım. Gratis alışverişimde bunu göstermiştim. Ee, uygun fiyata almıştım. Gayet de memnunum. Şimdi bunu kullanacağım. Ön planda olsun, rujum dudaklarım geri planda olsun diye bunu tercih ettim. Ee, kol-, e, çok kolay bir sürümü var. Dudakları nemlendiriyor. Kışın ideal bir ruj olduğunu düşünüyorum. Essence'in bu. Ee, kaç numara? üç, sıfır üç numara olan ruju. Evet. E, California paletiyle yapmış olduğumuz makyaj bu şekildeydi. E, içerisinde bir makyaj için geçerli olan her şey bulunmakta. Çok kolay bir şekilde makyajınızı gerçekleştirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz muhakkak, e, beğendim butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.